AK Parti Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkanlığımızın düzenlediği Yerel Yönetimler Bölge Toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
O güne kadar geçecek her günün hakkını
Bu manada ben yapay zeka kullanımının belediyelerde artırılmasının çok verimliliğe faydalı olacağını düşünüyorum. İhtiyacımız var. Her ne kadar şehirlerimizde yaşayanlar akıllı olsa da bizim yönetimimizin de mutlaka akıllı olması gerekiyor. Olmamız gerektiği kanaatindeyim. Gelirken başkanımız çok güzel projeler yapmış. Kentsel dönüşümden bilim merkezine kadar, kültür merkezine kadar kişilerle çalışarak harcadığımız parayı, bütçeyi en efektif bir şekilde kullanmamız gerekiyor ki yaptığımız iş hem vatandaş tarafından beğenilsin. Ne kadar iyi olursa olsun bir düzen, bir intizam, bir nizam ortaya çıkmıyor. Konya gelenlerin çok planlı bulduğu bir şehir. Çünkü getirmez. Buna da bir miktar kafa yormak gerekiyor. Yine Divizyon diye bir marka oluşturduk. Özellikle gençlerimizin sosyal medyada içerik üretmekle ilgili çok yoğun bir gündemleri var. Sağlayarak Konya tanıtımına çok ciddi bir katkı sağlıyoruz. Bir taraftan da onlara ciddi bir eğitim vererek ileride sosyal medyada çok güçlü kişiler olmasını sağlamaya, faydalı vakit geçirebilmelerini sağlayacak işler yapmamız ve tabii ki turizm. Değerli arkadaşlar, işte Sakarya bir turizm şehri, özellikle son dönemde çok atağa geçti. 60 milyar dolara yakın geliriyle dünyada en önemli sıralarda. Bir kurumlar arası iletişimi sağlamak, hem merkezi hükümetle ilişkileri sağlamak hem de diğer belediye başkanlarıyla, bunu da mutlaka yapmamız gereken bir konu olarak ifade etmek isterim. Değerli arkadaşlar, önümüzde çok büyük bir sorunumuz var. Küresel ısınmanın etkilerini hepimiz çok yoğun yaşıyoruz ve bu etkiler şehirlerimizi yoğun bir şekilde baskı altına aldı. Konya'da derin bir kuraklık yaşıyoruz. Karadeniz'de ani yağışlar yaşıyoruz. Dolayısıyla bu dönem bence bütün belediye başkanlarımızın en önemli gündem maddelerinden birisi şehirlerimizi dirençli hale getirmek ve iklim değişikliğinin etkilerine karşı koruyacak tedbirler almak. Hem çalışan memnuniyetinin oluştuğu hem de verimliliğin arttığı bir dönem yaşamak zorundayız. Ve hepimizin teknoloji dünyasında akıllı şehirlere ihtiyacımız var. Her ne kadar şehirlerimizde yaşayanlar akıllı olsa da bizim yönetimimizin de mutlaka akıllı olması gerekiyor. Bunun büyüğü küçüğü yok arkadaşlar. İlçe belediyesi de olsa, belde belediyesi de olsa, büyükşehir belediyesi de olsa mutlaka teknolojiyi iyi kullanmak zorundayız ki akıllı şehir uygulamalarının da bu dönemde önemli gündemlerimizden birisi olması gerektiğini, hatta bir ileri giderek şimdiden personelimize yapay zeka eğitimleri vermemiz gerekiyor. Çünkü yapay zeka artık kullanımının belediyelerde arttırılmasının Çok verimliliğe faydalı olacağını düşünüyorum. Şehrimizin marka değerine büyük bir katkı sağlasın. Tabii bu işleri yapabilmek için de önce iyi bir şehir planına ihtiyacımız var. Eğer şehrinizin planı iyi değilse üstüne koyacağınız ne kadar iyi olursa olsun bir düzen, bir intizam, bir nizam ortaya çıkmıyor. Konya gelenlerin çok planlı bulduğu bir şehir. Çünkü 1950'li yıllarda Konya Belediyesi bir proje yarışmasına çıkmış o tarihte. 3 kentsel planlama projesine karar kılmışlar. Onu da vatandaşın onayına sunmuşlar. Yani o gün plebisit yapmışlar ve bir plan o gün uygulanmaya başlamış. Ne kadar üstüne koyarsa koyalım ana omurga düzgün olduğu için şehre gelen insanlar geniş caddeler, parklar, yeşil alanlar bulabiliyorlar. Bu dönem en önemli işlerimiz gençler ve çocuklar. Özellikle teknolojiyle gençlerin buluşması adına önemli çalışmalar yapabiliriz. Konya'da Kapsül Teknoloji Platformu adı altında bir yapımız var. Yine Divizyon diye bir marka oluşturduk. Özellikle gençlerimizin sosyal medyada içerik üretmekle ilgili çok yoğun bir gündemleri var. Buna uygun ortamlar hazırlayarak bir taraftan içerik üretmelerini sağlayarak Konya tanıtımına çok ciddi bir katkı sağlıyoruz. Bir taraftan da onlara ciddi bir eğitim vererek ileride sosyal medyada çok güçlü kişiler olmasını sağlamaya gayret ediyoruz. 60 günde 40 gün sabah namazına gelen çocuklara bisiklet hediye ediyoruz. Hem bisiklet kullanıcılarını arttırmış oluyoruz hem de aileleriyle birlikte çocuklar ilk kez belki namaza, camiye, cemaate, mahalleye tanışmaya ilk kez geliyorlar.
Teşekkür ederim.
Şehirlerimizin ekonomisini geliştirmenin en önemli yollarından birisi de bir taraftan şehrimizi tanıtırken bir taraftan da turizm konusunda bir açılım yapmak. Çünkü şehir ekonomisi için artık turizm çok önemli bir hale geldi. Türkiye 60 milyar dolara yakın geliriyle dünyada en önemli sıralarda. Özellikle sahili olmayan, işte İstanbul'da değilseniz ya da Antalya'da, İzmir'de değilseniz bizim bölgeleri özel olarak tanıtmanız gerekiyor. Çünkü turizm alanına dahil değilsiniz. Bunun için çok çaba sarf edecek bir zamandayız ama aynı zamanda şehir tanıtımı da yapıyoruz. Ve tabii tüm bunları yapabilmek için belediyelerin şu andaki en büyük sorunu olan para problemini çözmek gerekiyor. Ben aynı zamanda İlbank Başkan Vekiliyim arkadaşlar. Özellikle uluslararası hibe ve krediler konusunun da belediyelerimiz tarafından takip edilmesi gereken bir konu olduğunu hatırlatmak istiyorum. Belki özel bir birim kurup bununla ilgili işler yapmak lazım. Sadece hibe diye düşünmeyin. Uzun vadeli kredi de aslında bir çeşit hibedir. İşte şimdi biz 70 megawatt bir GES yapıyoruz Dünya Bankası'nda. Bu konuda da belediye başkanlarımızın yoğun bir çalışma yapması gerektiği kanaatindeyim.
Evet. Serdar biraz makine indir. İndir, indir.